Kadın günlük ortalama yirmi beş bin sözcük kullanırken erkeğin ortalama on bin sözcük kullandığı belirlenmiştir. Şimdi biz diyoruz ki bizim hocamızla iletişim sorunumuz var ama yirmi beş bin sözcük ortalama olarak kullanıyoruz. Demek ki <laughs> konuşmak ne yapmıyormuş? Problemi çözmüyormuş, değil mi? Erkeğin ortalama on bin sözcük kullanmış, kullandığı belirlenmiş. Başka bir araştırma sonucuna göre erkeklerin ilişkilerindeki hemen her şeyi eşlerine oranla daha toz pembe görmekte olduklarını ortaya koymuştur. Yani erkek diyor ki bir sorun yok ya, bir sıkıntımız yok işte geçinip gidiyoruz, ne var diyor. Kadın diyor problem var, evliliğimiz problem ne işte düzelmesi lazım diyor. Erkek hayır yok bir şey diyor. Yapılan araştırmalar kadınların sözlü sözsüz, duygusal işaretleri anlama, ifade etme ve iletme konusunda erkeklere göre daha usta olduğunu ortaya koymuştur. Çünkü bakın Allah Teala Hazretleri bizi farklı yaratmış. Beyin yapılarımız bile farklı. Beynimizde çalışan organlarımız bile farklı. Yani e, onun algılama sistemi farklı, benim algılama sistemim farklı. O yüzden onun gibi davran, benim gibi davranmasını, benim gibi anlamasını bekleyemem. İşte biz bunu bilmediğimiz için, onlar da kadınların beyin yapısının nasıl çalıştığını bilmediği için herkes benim gibi olsun diye bekliyor. Aslında farklılıklarımız bizi birleştiriyor zaten. İkimiz yarımken bir bütün olup tam oluyoruz.